Merhaba arkadaşlar, ben Prolar Oyunda kanalından Sarper. Bugün bir hayran haritası oynayacağız. Hüseyin Demirci arkadaşımız yapmış. Teşekkür ederim ona. Başlayalım. Evet, altınları takip et. Tamam. Ee, böyle hayran haritaları atabilirsiniz çekmek, çekmem için benim. Buradan nereye atlayacağız? Şuraya. Evet. Ben parkurda iyi kötü yani ortayım. Olsun. Peaceful'da oyna falan filan. Ben peaceful'dayım zaten. Çünkü slime'lar gıcık. Sonunda parkur haritası kısa sürede biterse şey map'i patlatmayı düşünüyorum. Öyle. Bu checkpoint galiba. Aynen. Oo. Hadi. Olsun, checkpoint'ten tırmanalım bari. Checkpoint nasıl işlemedi? Ya. Checkpoint'e basmıştım. Şuradan. Biraz daha uzun yapabilirdin. Ama böyle kısa kısa güzel map'ler vere gönderebilirsiniz bana. Evet. Atla. İşte bu. Oh, oldu değil mi? Tamam. Ya. Olsun, checkpoint bozulmadı bari. Checkpoint'e çünkü ben basmıştım diye hatırlıyorum. Ama basmadıysam da kusura bakmayın. Evet. Galiba bitişe yaklaştık. Evet, tekrar teşekkür ediyorum Süleyman Demirci arkadaşımıza. Pardon. Şuna tekrar basınca geri mi alıyor? Oha. Basınca tekrar geri alıyormuş. Ha, demek ki ben iki kere bastım ve geri aldım. Tamam. Yani bunu yapacağım çünkü geri dönüp dönüp duramam.
Hop. Evet, son atlayış. Orada son yazıyor. Evet, bitti. Son yapımcı Süleyman Demirci. Çok kısa olmuş ama olsun. Ben de şimdi burayı patlatacağım. Flint and Steel alayım bir tane. Ve T N T. Bana map gönderirseniz hepsini patlatırım, ben söyleyeyim. Ha ha ha. Evet, öyle bir kastı ki patlattığım için. F P S bire düştü. üç, iki, bir, beş, on bir, üç. Ha ha. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İlk defa hayran haritası çekiyorum ve patlatıyorum. Evet arkadaşlar, <clears throat> izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. <laughs> Görüşürüz. Evet arkadaşlar, beğenmeyi, yorum atmayı ve <clears throat> abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz.